Baba ne aldı? Bir tanesini seç. Kedi çocuk mu? Kertenkele mi diyecektim ama kedi çocuk seç. İnşallah Devran da kedi çocuğu seçmez mi?
O Devran'ın ama.
Nasıl?
Kedi çocuk Devran'ın. Hayır açma.
Emin misin?
O abinin değil mi?
O benim.
Dur bir soralım, dur bakalım.
Hayır, sen bunu seçmiştin.
Abi bana hediye etti.
Önce abiye mi soralım, tamam mı?
Dur ama
Tamam, abin de bir soralım.
aşkım oyunumu bozdun ya.
Ama şimdi açar bir anda.
Senin kedi çocuk muydu yoksa neydi? Kertenkele miydi? Hangisiydi?
Kertenkele.
Ha, gördün, çocuğu karıştırdın ya. Özür dile şimdi Onur'dan.
Özür dilerim ama arabada değil.
Onur'dan özür dile. Arkadaşlar anne de Onur'a dövme yaptı. Bakalım ne olacak, ne çıkacak.
Hazır mısın?
Sürprizle bekliyoruz. Aç bakalım. 1, 2, 3.
Gülen yüz.
Oo, gülen yüz. Onur gülen yüz çıktı.
Bir şeyden çıkmıştı.
Bak şimdi bunu yapıştıracağım, bak bak. Bak şimdi bunu yapıştırayım mı? Bak gördün mü? Dolaba yapıştı.
Onur nereye gidiyorsun?
Bu yapamayını kapatmaya gitmiyorum.
Oyun hamurunu çöpe mi atacaksın? Hayır hayır atma sakın. <gasps> Onur ne yaptın? Onur pembe hamuru, oyun hamurunu balkondan aşağıya attı. Ya bir de diyorsun ki çöpe atacağım diyorsun ya. Ne kadar yaramazsın. Geç içeri hemen, kızacağım ama sana.
Onur evde skutura binilmez demedi mi anne sana? Evde skutura neden biniyorsun? Bak bir de aldı balkona götürüyorsun. Ha dedim ya evde skutura binemezsin dedim, sen de balkona mı götürdün? Balkonda da binemezsin babacığım. Olmaz. Hayır, skutura dışarıda binilir. Hava güzel olursa dışarıda binersin. Onur beni hiç dinlemiyor. Aldı skuturu gidiyor evde biniyor. Anne görmesin. Arkadaşlar Onur ve Devran'a toy box aldım. Bakın mavi ve pembe. Bakalım içinden hesap makinesi çıkacak mı? Al bakalım.
Hesap makinesi.
Evet. Peki Devran'da var mı? Devran'ın da toy box var arkadaşlar. İnşallah hesap makinesi çıkar. Onur bir şey söyleyeceğim. Eğer sen de hesap makinesi çıkarsa abiye verir misin? Çünkü sende çıktı geçen.
Hayır, çıkarsa, bunlar ikisinde de çıkarsa o zaman ikisinde de oynayız.
İkisiyle de oynarız derken abiye verir misin ama?
Ama bu Ama bu normal toy box değil bak.
Sende var ya bir tane.
Normal toy box böyle değil mi?
Toy Joy bu. Bunda ne çıkacak o zaman onu bakalım, hadi gel. Devran görüşürüz tamam mı oğlum? Görüşürüz, bir şey diyeceğim mi babaya? Hey. Suratımı kapattınız. Böyle şaka mı olur ya? Devran'a bak yorulmuş. Bu telefonu kim kırdı?
Ben değil.
Kim kırdı kim?
Abi.
Benim telefonumu kim kırdı?
Abi.
Abin mi? Devran mı kırdı?
Evet.
Gel şimdi benimle bakacağız şimdi. Devran!
Devran. Nerede abi? Nerede abi?
Lavaboda.
Nerede?
Ne oldu?
La bu telefonu kırmışlar.
Aa.
Kim kırdı bu telefonu?
Onur.
Onur mu? Onur sen kırmışsın.
Hayır anne.
Hayatım.
Yo, ben elime almadım. Senin için bu.
Hayır ay baba.
Ya ben size bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söylemiyorum ya. Bir şey söylemiyorum.
Onur sakın o suyu balkondan dökeyim deme yine.
Hayır anne, teşekkür ederim.
Çiçekleri mi sulayacaksın? Ay Onur özür dilerim ya. Ön yargılı davrandım sana ama ön yargılı davranmaktan vazgeçmeliyiz. Ön yargılarımızdan kurtulmamız lazım. Onur aslında çiçekleri sulayacakmış ama ben balkondan su dökecek sandım. Teşekkürler Onur.
Arkadaşlar.
Ege de arkada.
Ege de arkada. Afiyet olsun Devran. Keyifler yerinde mi? Üşüdün mü? Üşüdünse üstünü değiştirelim. Mangal yaptık burada. Şimdi kar da yağıyor arkadaşlar. Size bunu da göstereceğim. Böyle lapa lapa kar da yağmaya başladı. Arkadaşlar şimdi bir de gelirken çekeceğim onu. Bekleyin. Evet şimdi geliyor sol el çalışması. Aferin Devran. Devran bu diş kimin oğlum? Bu diş kimin ya? Dişini unutmuşsun. Aç bakayım ağzını. E senin dişlerin değilmiş. Peki Onur senin dişlerin mi bu?
Bak.
Senin de dişlerin değil. Kimin dişleri bu? Acaba kimin dişleri? Kim unuttu bu dişi burada?
Anne.
Anne olabilir mi? Yok. Ne yapacaksın onu şimdi? Oyun mu oynayacaksın?
Onu çöpe atacağım.
Niye çöpe atacaksın onu?
Çünkü uyumamaya gidiyorum ben.
Bir daha sana oyun hamuru almam ama. Söyleyeyim bak. Çöpe atarsan bir daha sana oyun hamuru almam Onur. 1, 2, 3 mü? Bir daha sana oyun hamuru yok.
Onur sakın o suyu balkondan dökeyim deme yine.
Hayır anne, teşekkür ederim.
Çiçekleri mi sulayacaksın? Ay Onur özür dilerim ya. Ön yargılı davrandım sana ama ön yargılı davranmaktan vazgeçmeliyiz. Ön yargılarımızdan kurtulmamız lazım. Onur aslında çiçekleri sulayacakmış ama ben balkondan su dökecek sandım. Teşekkürler Onur.
Hayatım Devran'la Onur'a abur cubur aldım. Bunlardan vereyim mi?
Olur. Yemeklerini yediler.
Tamam bunlardan vereyim. Meyveli yoğurt. Kim var burada? İster misin gofret?
Hayır.
İstemiyor musun? Gofret. Allah Allah. Az sonra mı yiyeceğim? Devran, süt burger ister misin?
Çok güzel.
Yer misin? Sen ne yapıyorsun?
Bak Mickey.
Mickey mi çiziyorsun? Aferin sana.
Devran, Onur, abur cuburlar geldi. Hadi seçin bakalım hemen bir tane. Onur seç. Seç seç seç. Onur ozmo yumurta seçti. Devran da Kral Şakir çikolatalı puding seçti. Bir tane de ben alayım. Ben de bu çikolatayı alayım.
Onur babaya dondurma verir misin?
Hayır.
Bir kere de ver.
Anneden iste.
Hayatım dondurma verir misin?
Hayır, Devran'dan iste.
Devran dondurma verir misin?
Vermeyin. Benim dondurmam var ama. Ha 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 ha. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsun oğlum? Tamam sakin. Kimin poşeti o?
Benim poşetim.
Verir misin bana oğlum? Ver. Sakin ol. Hayır bir durun. La dur. Dur oğlum dur. Dur dedim. La durun ya. Tamam ikinize de poşet ver.
Teşekkür ederim bana su verdiğin için. Versene. Ya versene suyumu. Ya ne yaptın Onur ya? Niye balkondan suyu döküyorsun? Şaka mı yaptın? Bak bir de kaçıyor. Gel buraya. Onur neredesin? Onur'un bak yine oyuncakları burada. Her yerde oyuncak. Bak. Burada yine popit var. Bu ne? Bu şeker niye burada? Ah Onur ah. Bak bak burada da var bir tane. Bak bak dinozoru var. Oyuncakları her yerde Onur'un. Niye senin oyuncakların her yerde? Al bakalım hemen götür bunları odana. Her yerde oyuncak var Onur.
Onur, o çikolatalardan bana da verir misin? No no yapma ikide bir. Hep no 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 yapıyorsun. O beyaz çikolatalardan ver. Onur. Onur ne yapıyorsun ya? Kekinden ver. Yes mi? Tamam ver o zaman. Onu bana uzat. Alıyorum hemen alıyorum. No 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 no.
Üç yukarı.
Bitmedi mi ödevi? Helli olalım, çocukları korkutalım. Hep onlar bizi korkutuyor, tamam mı? Hadi gel. Bekle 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 yavaş. Dur. Odadalar. Gel gel.
Korkmadı ya.
Onur'u korkutalım. Bekle ben gideyim önce, bekle. Gel gel burada. Onur. Alabilirsen sana topi top şeker. Alabilecek misin bakalım? Hadi Onur yapabilirsin. Hadi Onur. Evet evet evet, yukarı kaldır yukarı kaldır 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 kaldır. Çek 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 çek. Aldı aldı, ben aldı sayıyorum. Al. Bin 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 bin. Hadi hayatım aç. Bin bakalım, bin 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 bin. Tamam tamam. Hadi hayatım sen de bin, geç kaldık. Oo özür dilerim. Hadi.
Herkes bindi. Baba nerede? Babanız yok. Allah Allah. Bekliyorum hadi.
Doğru ya, ben de binecektim.
Gerçekten hazırız herhalde, değil mi?
Hazırız aşkım.
Devran nerede? Bu sefer de Devran yok.
Bu ne ya, ışınlanıyoruz mu?
Allah.
Aşkım Devran top oynuyor arabanın önünde.
Ya hadi. Artık inmek yok arabadan, tamam mısınız? Kapatıyorum kapıyı. Tamamız herhalde.
Çocuklar herkes tamam, artık gidelim ya. Ne? Bu ne ya, herkes dışarıda. Dur dur, ne yapıyorsunuz? Yavaş. Onu ben çöpe atacağım zaten. Dur dur, sakın atma. Sakın de... Seni Allah bildiği gibi yapsın çocuk. Şimdi ben seni zopaya... Çabuk git al onu çabuk. Çabuk. Hemen gidiyorsun hemen. Hemen gidiyorsun, onu alıp geliyorsun. Yürü. Ne kadar yaramazsın ya. Ne oldu ne oldu?
Aa, ben onu
Cimcikledi mi? İçeri almıyor mu seni? Gel bakalım. Vur kapıya. Bir daha vur. Görmedik. Devran. Aa, açmadı bize kapıyı. Gel, benim bir fikrim var. Gel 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 gel. Gel buradan girelim gel. İşte buraya girdik. Devran nerede? <laughs> Biz geldik. Arka kapıdan geldik.
Ben de geldim oradan.
<laughs> Sen de mi arka kapıdan geldin? Dolaştık geldik Onur'la. Devran bak, Onur'u bakalım, Onur'u. Devran. Onur. Bu ne ya? Ne oluyor ya burada? Ben Onur'la Devran'ı görmeye geldim. Kim bunlar? Devran'ın yüzü ama Devran az önce oradaydı. Ama Onur da var burada sanki. Ne var sizin elinizde çocuklar? Korkutmayın beni. Devran, Onur. Dur şu bir ışığı yakayım.
Baba.
Ya siz beni mi korkutuyorsunuz? Ne yapıyorsunuz siz ya? Düş. Oyunumuz çok güzel. Devran. Devran. Bak. Düş. Ha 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 ha. Sadece Onur kaldı. Bakın şu müze bakın. Bak tam bizim için. Aa, bu ses. Müziği kaçırdık. Onur neredesin? Onur. Düş. Ha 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 ha. Bir daha bas. Zile bas. Bas bas çabuk. Hangi zili mi var? Bizim zile basacağım. Bas zile. Onur kapıyı açmıyor arkadaşlar bize. Bekliyoruz hala. Tamam daha basma dur. Dur dedim dur. Devran dursana oğlum.
Kapıyı açmıyor.
Onur. Nerede Onur? Bize niye kapıyı açmıyor bu? Aç bakayım şurayı. Bak burayı da açmıyor. Dur. Sen niye kapıyı açmıyorsun babayla abi? Açsana.
Hayır.
Dur bakayım. Ne oldu ya? Yavaş sakin. Tamam gittim gittim tamam ya görüşürüz. Seninle konuşmayacağım. Artistlik yapma babaya. Artistlik yapmayacaksın.
Ben kontrol ediyorum.
Açma kapıyı bize. Aferin sana. Onur dur Onur. Onur. Onur kaç. Onur dur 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 dur. Dur Devran Onur. Bak bu benim saçma oyun bir daha geliyor bak. Diş. Wow. Diş.
Kalmadın ki, kalmadın ki.
Diş diş. Diş.
Ben de kalmadım.
Onur'a bir şey olmuyor. Cüneyt Arkın. Diş. Ya bir Onur. Alabilirsen sana topi top şeker. Alabilecek misin bakalım? Hadi Onur yapabilirsin. Hadi Onur.
Evet evet evet, yukarı kaldır, yukarı kaldır, kaldır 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 kaldır. Çek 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 çek. Aldı aldı, ben aldı sayıyorum. Al. Hazır mısın?
Evet.
Bu peluş buraya. Aç kolunu. Bu peluş buraya. Bu buraya. Bu ayıcık buraya. Şimdi Jeroma ve Pepe. Gülme gülme. Bu Pepe buraya. Bu fil buraya. Bu köpek buraya. Bu da buraya. Bu buraya. Ve son olarak bu da burada. Onur nerede? Eticin yer misin? Isır. Bir tane.
Midem bulanır.
Miden bulanır. Aha. Ben de annene giderim. Hayatım. Yer misin?
Yok, yemem.
O zaman ben de Onur'a yediririm diyeceğim. Ama Onur okula gitti. O zaman ben yiyeyim. Şekerinden bana da verir misin?
Hayır.
Şekerinden bana da verir misin?
Hayır.
O düdüklü şeker mi?
Hı?
Bakayım çal. Seninki çalmıyor. Seninki? Düdüklü şeker mi?
Ne?
Çalıyor mu? Düdüklü şeker mi? Oo, senin düdüğün çaldı senin. Hayatım, gözünü kapat.
Tamam.
Buradan bir tane alacaksın, tamam mı? Bakalım hangi kurabiye gelecek.
Tamam.
Devran hazır mısın? Anne hazır mısın? Bakalım hangi kurabiye alacak. Bekle, ben sana 1 2 3 diyeceğim, tamam mı?
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım.
Bu kurabiyeler de çok güzel ama ha. Gözünü açma yok.
Tamam.
Bir tane al.
Bu ne ya? Açabilir miyim?
Tabii tabii açabilirsin.
Ya.
Ne yapacaksın onu şimdi? Oyun mu oynayacaksın?
Onu çöpe atacağım.
Niye çöpe atacaksın onu?
Çünkü oyun gidiyor.
Bir daha sana oyun hamuru almam ama. Söyleyeyim bak. Çöpe atarsan bir daha sana oyun hamuru almam Onur. 1 2 3 mü? Bir daha sana oyun hamuru yok. Düş. Oyunumuz çok güzel. Devran. Devran. Bak. Düş. Ha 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 ha. Sadece Onur kaldı. Bakın şu müze bakın. Bak tam bizim için. Aa, bu ses. Müziği kaçırdık. Onur neredesin? Onur. Düş.
Onur abur cuburunu seç bakalım. Süper. Peki Devran sen de seç abur cuburunu. Hayır, hepsini alamazsın. Bir tane. Bir tane. Evet, Kinder Pingui. Ama bunların hepsi de benim olacak şimdi.
Şekerler geldi. Siz ne yiyorsunuz ya? Hüptirik mi? Şekerini seç. Şekerini seç Onur. Şekerini seç Devran. Bakalım hangisi? Bana da portakallıyla çilekli kaldı. Sen Onur'un arabalarını mı oynuyorsun?
Evet, söyleme lütfen.
Söyleyeceğim. Görürsün sen. Yok yok, söyleyeceğim hayatım. Onur. Onur. Onur, annen var ya arabalarını oynuyor senin. Koş koş. Ya koş koş, annen arabalarını oynuyor. Işığı da kapatıyor, aferin ona. Ya söyledim, ne oldu?
Oynayamazsın, onlar benim.
Ama oynayabilirim sanıyordum.
Ya söyledim işte. Hayır, yere olmaz. Masada kır. Masada masada, yere olmaz. Oğlum yere olmaz. Pardon. Alır mısın onu şimdi? Niye atıyorsun? Yiyeceksin şimdi bunu. Evet. Bu kimin kolyesi? Kesin Devran'ın kolyesi. Bu kolye kimin?
Abinin.
Bu kolye kimin? Oo, top havuzun hayırlı olsun. Ben de gelebilir miyim? Geliyorum. Hop.
Onur ne yapıyorsun? Hayır ya terliğimi... Ya Onur parkta terliğimi bırak. Ya terliğimi getirir misin Onur ya? Bak nereye attın terliğimi? Onur parkta niye terliğimi aldın kaçtın? Devran sepetinde getirdi terliğimi. <laughs> Teşekkür ederim Devran.
Dur dur, ne yapıyorsunuz? Yavaş. Onu ben çöpe atacağım zaten. Dur dur, sakın atma. Sakın de... Seni Allah bildiği gibi yapsın çocuk. Şimdi ben seni zopaya... Çabuk git al onu çabuk. Çabuk. Hemen gidiyorsun hemen. Hemen gidiyorsun, onu alıp geliyorsun. Yürü. Ne kadar yaramazsın ya. Tamam Devran, sakin sakin. Ben de söylerim. Tamam. Söyleyeceğim ben de. Abinin odasına gitme. Abi almıyor. Gel bir gel.
Girebilirsin. Giremezsin.
Tamam, giremezsin dedi. Gel gidelim.
Yani Onur, bu oyuncakları buraya atmayı nasıl başardınız? Yani şu elimde şu çubuk olmasa ben bunları size nasıl vereceğim? Bak buna yetişemiyorum bile Onur. Yetişemiyorum bile buna. Aa, yetişemiyorum, bunu veremeyeceğim size. Kaldı bu çatıda. Devran kaldı oyuncağın çatıda, veremiyorum.
Hangi şeker istiyorsun? Şu renkli şeker mi? Abinin istediği mi? Ama o yok ki babacığım. Var mıydı?
Evet.
Ama ben onu yedim.
Ha öyle mi? Çok mu istiyorsun? Yeni şeker mi alayım? Evet. Çok mu istiyordun onu? Dur vereyim, dur ağlama. Bak burada şekerin. Bu şeker için mi ağlıyorsun? Al bakalım şekerini. Oldu mu? Kırılmış mı? Abininki de kırılmıştı ama. Tamam al bakalım. Zaten hepsini yiyemezsin. Al bunu. Ha? Em bakalım, yürü git. Daha ağlama, yürü. Harbi kırılmış ama. Aşkım Onur nerede? Onur. Ne yapıyorsun oğlum? Onur niye suyu açtın marketin suyunu Onur? Onur niye böyle yapıyorsun? Lan kapatamadım da. Hadi git. Onur. Senin şu bisiklete var ya. Ben binip gideyim en iyisi, tamam mı? Aldım ben bunu. Aldım aldım. Hop bindim. Gideyim mi? Bisikleti aldım, gidiyorum. Şimdi ikinize bir şey soracağım. Devran, Onur. Şu Romeo'yu kim kırdı?
Onur su.
Onur sen mi kırdın? Ne su? Su Onur. Kim kırdı? Sen mi kırdın? Onur itiraf etti arkadaşlar. Romeo'yu Onur kırmış. Şu Romeo'nun suçu neydi?
Bakalım burada kim var? Yakaladım seni. Limon mu aldın dolaptan? Limon mu yiyeceksin Devran? Seni seni seni. Buzdolabından gizlice limon alıyorsun öyle mi? Yakaladım.
Neredesin? Onur ne yapıyorsun? Mutfağın tereyine çıkmışsın. Ne aldın oradan? Yavrum sakız mı aldın? Benden istesen ben sana verirdim ya. Niye sen gizlice dolaptan sakız alıyorsun? Çok tehlikeli bu yaptın. Hadi al da in artık, al.